Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın az önce yaptığı üniversite öğrencilerine yol yardımı ile ilgili detaylarına yer vereceğiz. Pazartesi günü kabine toplantısından sonra açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ailesinden uzakta okuyan üniversite öğrencilerine yılda iki defaya mahsus olmak üzere memleketlerine gidip dönebilmeleri için yol yardımı yapılacağını söyledi. Bakan yaptığı açıklamada bu yol yardımlarının sosyal destek ödemesi alan ailelere verileceğini söyledi. Yani tüm üniversite öğrencilerine verileceğini söylemedi. Sosyal destek yardımı alan üniversite öğrencilerine ve lisans öğrencilerine verileceğini söyledi. Ön lisansla alakalı bakan herhangi bir ifade kullanmadı. Bu yardımlar için öğrenciler ailesinin yanına gideceği zaman biletini alacak ve biletiyle Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'na gidecek. Vakıfta biletini ibraz ettiğinde bilet parasının 500 liraya kadar olan kısmı öğrencinin IBAN hesabına yatırılacak devlet tarafından. Bunun için başvurular SYDV'lere, yani tüm ilçelerde bulunan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına yapılacak. Sosyal yardım ödemesi alan öğrenciler faydalanacak arkadaşlar. Detaylara açıklama kısmından linkten ulaşabilirsiniz. Finans7.com mobil uygulamasını indirerek memur alımlarından, polis, asker alımlarından ve destek ödemelerinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.